Lori. Neyse. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şimdi devamını çekeceğim bunu. Ne? Part 2 yani. İşte. Ay be. Kanka sahipleneceğiz be ama. Kanka sen de 2 saattir sahipleneceksin. Tamam be ya. Yanlış söyleyip duruyorum ben de işte. Ha neyse ya, hangisini sahiplenelim? Çok tatlı hepsi. Evet. Ya ben kedi sahiplenmeyi düşünüyorum da. Bilmiyorum. Ay ben de kedi sahiplenmeyi düşünüyorum. Bana göre köpek bakımı zor geliyor. Kanka şuradaki kediler çok tatlıymış baksana. Ay evet. Turuncusu da çok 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 tatlı. Öbürü de çok tatlı. Ay onları mı sahiplensek acaba? Evet olur. Ama nasıl oradan alacağız ki, yukarıdalar. Ben bir adama söyleyeyim, telefonu tut. Ay. Şey pardon, biz sahipleneceğimiz kedileri karar verdik de bakar mısınız? Tabii ki geliyorum hemen. <laughs> Gelemiyorum. Şu yukarıdaki iki tane kediyi sahipleneceğiz. Tamam. Pis, pis, pis. Gelin lan. Miyav. Miyav. Buyurun hanımefendiler. Çok tatlışlar. Sahiplendiğinize göre adlarını da burada koymanız lazım. İsterseniz koymayabilirsiniz ama. Adı ne olsun lan? <laughs> Bir dakika. Şu an düşünüyorum ben. Benimkinin adı Çitlik olsun. Benimkinin de Fıttık olsun. <laughs> Gülüşümden dolayı üzgünüm. Bu konuş. Neyse. Şöyle gelin hanımefendiler. Bu kediyi asla şey yap. Bu kedileri pardon. Bu kedileri asla neydi lan? <laughs> Sokakta bırakmayacağınızı ve neydi? Bu kedileri asla sokakta bırakmayacağınıza ve bakmama <laughs> konuşayım ve bakacağınız adına bir şey imzalamanız gerekiyor. Telefonu tutar mısınız? Tabii ki de. Şöyle. Şık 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 şık. Al kanka. Şık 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 şık. Tamam. Şöyle benim. Kolay gelsin. Abi ben niye çok ulan konuşmayı unuttum. Ben niye sürekli böyle şey yapıyorum? Neyse. Ay çok tatlılar kanka ya. Evet ya. Uf, çok seviniyorum. Mutluyum şu an. Bay bay. Bay bay.
Benim konuşma bozukluğu şaka mı? Şaka mı dur? Çıkma çıkma. Bye. Şimdi eve gidiyorlar. Hangi ev? Olsun bir dakika. Abi ben şimdi bir dakika. Şu evi şeyden aldım. Bir tane YouTuber'dan aldım. O yüzden yani linç yiyebilirim ama zaten orayı şimdilik kullanacağım. Orada yaşadıkları için orayı göstereceğim. Neyse. <laughs> Benim sessiz gülüş. Bir dakika şimdi. <laughs> Ay kanka. Ay kanka çok mutluyum ya. Sonunda bir kediler sahiplenebildik. Evet gel odamıza gidelim. Ay pff. Arkada televizyon açıktı. Neyse hallettim. Ay kanka telefonları bırakalım da şey yapalım, kedilere mama falan verelim, acıkmışlardır. Ay evet kanka ama ben bir üstümü değişeyim. Benim üstüm biraz şey ya, ceket falan ya. Bak üstümü <laughs> değişip geliyor. Değiştim. Ay kanka ya içim içime sığmıyor vallahi, yiyeceğim ben bunları zaten. Ay zaten küçücükler. Dur. Bu burada dur. Bir dakika ayarlayıp geliyorum. Kanka bunlar aynı yerde duruyordu ama acaba bunlar kardeş mi lan? Birbirlerine de benziyorlar. Benziyorlar mı? Ya hayır yani şey küçüklüğünden böyle dışından dolayı dedim. Ay evet belki kardeşlerdir lan. Neyse ya gel kediler aç kalmasın da mama verelim onlara. Kedileri sahiplenmeden önce de <clears throat> almıştık zaten şeyleri. Ay çok tatlılar ya, yiyeceğim ben bunları. Dur bekleyin, bunları şöyle çekeyim de rahat yesinler. İçsinler. Al bakalım. <laughs> Bir dakika. Ay. Ah çok şükür ya. Oh doydunuz mu bakalım? Ay çok tatlılar. Vallahi bunu gerçekten söylüyorum. Bu arada aşırı tatlılar. Şimdi bunları da böyle koyalım. Hı? Ay kanka biz de yemek yiyelim. Biz de asansöre oturduk ya. Biz de yemek yiyelim. Acım ben de. Gidersin. Ya bunlar yerim. Bunlar burada dursun. Düşerler. <laughs> Kanka ben tost yapıyorum. Bana tost yapma ya, ben cips yiyeceğim. Tamam.
Tamam. Oo. Lan. Daha fazla kararmadı. Ne oluyor? Tavadan geliyor ses. Lan tabaklar. <laughs> Kankam eve yeni geldi. <laughs> Neyse sana da bir dakika şunu koyayım da. Sana da cips koyayım. Hangi cips sen kanka? Şu yeşil olan patito. <laughs> Patita. O İngilizce hocam görmesin. Şunu al canım. Oh. Çok şükür ya Rabbim. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu gördüğünüz gibi bu kedileri sahiplendik. Çok tatlı görünüyorlar. Aşırı derecede böyle onları yesim geliyor. Zaten küçücükler. <clears throat> Neyse. <clears throat> Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için, pardon, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoya 20 like gelirse diyeyim. 20 like gelirse ya da gelmezse bilmiyorum. İstediğim zaman da çekebilirim. Gelmezse ya da gelirse pardon neydi? <laughs> Tek renk challenge çekeceğiz. Böyle renklerimizi belirleyeceğiz falan. Öyle bir tane video çekeceğim. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bay bay deyin.